Koca düldül, koca düldül, dumanı başından kaldır. Hikayesi şeker baldır, hani benim körezeyim. Hikayesi şeker baldır, hani benim körezeyim. Binerdi sarı katıra, benzerdi kara kötüre. Dostlarına oy çam getire, hani benim körezeyim. Dostlarına çam getire, hani benim körezeyim. Bıyık baltasını almış, dilim dilim çamlar yarmış. Düldülün solunda kalmış, hani benim körezeyim. Düldülün solunda kalmış, hani benim körezeyim. Şak şak tesbih var elinde, kendir dolalı belinde. Kanlı düldülün solunda katta kalmış körezeyim. Kanlı düldülün solunda katta kalmış körezeyim. Zindende uzun dere yatırmışlar kuru yere. Zindanda uzun dere yatırmışlar kuru yere. Ciğerlerim para para, hani benim körezeyim. Ciğerlerim para para, hani benim körezeyim. Yakup Hoca darılıyor, kızlar da görünüyor. Elim kolum kırılıyor, hani benim körezeyim. Elim kolum kırılıyor, hani benim körezeyim.